Seni gördüm, derdine düştüm, edepsiz bir aşk. Usandım, tükendim, ne olur yaklaş. Seni alsam, koynuma koysam, hayali bile hoş. Delirdim, daraldım, artık her şey bomboş. Haykırdım ben, sesleri duymayan bir sen. İmkansız çok, dağları delmişiz derken kayboldum ben, benimle kaybolan bir sen. İmkansız çok, dağları delmişiz derken. Şarkının başında çok keyifli bir arpej çalışması var. Onu göstermek istiyorum. Ee, hem geliştirici hem de e, zaten şarkının içinde de geçtiği için böyle çok melodik bir havası da var. Şöyle başlıyor. Bildiğiniz gibi az önce çaldığımız gibi daha doğrusu do majörle başlıyor şarkı. Sonrasında şunu yapıyoruz. beşinci tel, üçüncü tel, ikinci tel, üçüncü tel. Şu yani. Sonra buraya iki tane daha nota ekliyoruz. Ee, Re notası ve Mi notası. Bunları ikinci telde, yani ikinci tel üçüncü perde ve e, ikinci tel beşinci perdede ekliyoruz. Şöyle.
Bu ilk hareketimizdi. Bu kısmı çaldık. Sonradan şunu ekliyoruz. Ee, ikincisinde de normalde mi minör çalıyoruz ama burada beşinci ve dördüncü teli kullanmadığımız için burada ellerimi serbest bırakabilirim. Sadece burada da akora küçük bir hareket ekleyeceğim. Şunu yapacağım. Yani burada da altıncı tel, üçüncü tel, ikinci tel, üçüncü teli çaldıktan sonra ikinci telde do notası yani birinci perde ve boşta çalıyorum. Tekrar yapalım. Bu iki kısmı birlikte çalalım. Zaten çok tanıdık geldi şarkının başı. Sonrasında yine bildiğiniz gibi re minör çalıyoruz şarkıda. Yalnız burada yine doğrudan re minör çalmaya gerek yok. Sadece e, burada üçüncü teli kullanmam yetecek. Yani şu pozisyonu sağlamam yetecek. Burada da yani bu üçüncü teli, e, üçüncü teli kullanıp kullandıktan sonra arpeji e, atarken tekrar bir ikinci telde do notasına gidiyoruz. Birinci perdeye. Şöyle sırayla dördüncü tel, üçüncü tel, ikinci perde basılı. İkinci tel boşta, e, üçüncü tel ikinci perde basılı. Burayı şöyle bir deneyin. Sonrasında da e, ikinci telde birinci e, perde, ikinci, e, ikinci telde birinci perdeyi çaldıktan sonra boşta ve tekrardan üçüncü telde ikinci perde. Bir daha yapalım. Bir daha. Sonra bir fa majör gelecek. Bunu doğrudan şöyle tüm telleri basarak da çalabiliriz. Yani şu e, re minörü çaldıktan sonra bunu yapabiliriz. Bir daha yapalım. Bu şekilde. Şimdi bu kısmı isterseniz bir baştan sona çalalım.
İlk kısmı tamamlamış olduk. Şarkının ikinci kısmında da e, yine şu fa majörü şöyle çaldıktan sonra bu sefer fa majörde bir arpejimiz var. Burada e, altıncı tel, üçüncü tel, ikinci tel, üçüncü tel, tekrar ikinci tel ve boşta. Şöyle bir spoiler vereyim. Bir sonraki akor mi minör olduğu için zaten e, telin boşta olması pozisyon geçişi anlamında daha rahat olacak. Şöyle bir daha çalalım. altı, üç, iki, üç, iki, sıfır. Yani sıfır dediğim ikinci telde boşta olan tel. Tekrar fa majör pozisyonunda hareket bu. Şimdi bu teli boşta çaldıktan sonra dediğim gibi mi minöre geçiyoruz normalde şarkıyı çalarken. Ama bunu doğrudan yine beşinci ve dördüncü teli kullanmayacağımız için bu sefer boşta altı, üç, iki, üç, iki, sonra en son e, notamızda şurada üçüncü telde ikinci perdeyi eklemek olacak. Bir daha gösteriyorum. Şimdi ikisini birden çalalım. İlk iki kısımda böyleydi. İkinci kısımdaki. Şimdi son iki son iki akorumuz kalıyor burada. Zaten biri e, az önce çaldığımız gibi re minör ve en sonda da do majör. Burada yine re minörü doğrudan kullanmayacağım. Sadece e, üçüncü ve ikinci perdeyi kullanacağım. Zaten dördüncüyü de boşta çalacağız. Şöyle dört, üç, iki, üç sırayla çalayım, sonra açıklamasını yapayım. Yani şöyle dördüncü tel boşta, re minör pozisyondayken üçüncü tel, ikinci tel, tekrar üçüncü tel ve üçüncü tel ikinci perde yine üstünde basılıyken üçüncü tel boşta, dördüncü telde üçüncü perde ve son olarak e, dördüncü tel ikinci perde. Burada son olarak dördüncü tel ikinci perdeyi çalmak yerine doğrudan do majör akorunu da basabiliriz. Tekrar çalalım. Bir de bunu do majör akoruyla birleştirip çalalım.
Bunu yapabiliriz. Şarkıyı söylerken e, bu kısımları çalmak, e, hem çalıp hem söylemek biraz zor. O yüzden grupta da bu tarz işlerin yükünü Batuhan çekiyor. Kaan da basit akorları basarak şarkıyı seslendiriyor. O yüzden e, ilk kısımda, yani şarkının girişinde bu arpeji çalıp daha sonradan da az önce vermiş olduğum akorları çalarsanız çok keyifli bir e, performans ortaya çıkacaktır.